Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine yenilenmiş, renove edilmiş bir evle karşınızdayız. Neredeyiz? Sevdiğimiz bir bölge. Daha önceki videolardan da bildiğiniz Winterpark bölgesindeyiz. Burası çok tutulan, çok sevilen, buranın en eski bölgelerinden bir tanesi. Ee, daha önceki videoları izlemediyseniz şuradan izleyebilirsiniz. Hatta ilk yaptığımız ev de bu bölgedeydi. Okan'la çekmiştik onu. Şimdi bu ev hakkında bilgiler vereceğiz. Bugün open house yapıyoruz. Dün evi markete koyduk. Ee, şu an için çok güzel bir trafik var. İnşallah siz bu videoyu izlerken kontrata girmiş olur, satmış oluruz. Bu evden çok ümitliyiz. Bazı evler daha çabuk gidiyor, bazı evlerde biraz daha bekleyebiliyoruz. Ee, tabii ki mevki ve fiyat çok önemli. Bunu da biraz uygun fiyata almıştık. Bakalım inşallah satabiliriz bu hafta sonu. Ne yapalım? O zaman içeri geçelim. Kapıyı kim açacak size göstereyim. Open house yapıyoruz. Hatta içeride müşteriler var. Sürekli gelip gidiyorlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefa Hanım. Müsait misin?
Müsaitiz.
Evet. Evet, Sefa Hanım da burada, uzun zamandır görmüyordunuz videolarda. <laughs> Kendisi artık çok profesyonel bir emlak danışmanı, gayrimenkul danışmanı. Değil mi Sefa Hanım? Bugün de open house yapıyor. Gelenleri karşılıyor. Böyle neler almış? Çikolatalar, elmalar çakma, değil mi? Bunlar şey süs. Böyle sular falan.
Hı hı.
Ev hakkında bilgilerimiz de burada. Trafik çok oluyor. Her gelenle konuşuyor, ilgileniyor Sefa Hanım. Sağ olsun. Bakalım bu hafta bu evi satacağız diye ümit ediyoruz. İnşallah. O zaman şöyle bir genel açı gösterelim. Ben alayım size. Şöyle bir İbrahim Bey göster size şurayı.
E, bir al artık yani.
Heh.
<laughs> Merhabalar, selamlar.
Heh. Heh. İbrahim Bey. Şimdi e, bir yandan bu evin eski videolarını koyacağız.
Evet.
E, hakikaten çok kötüydü. Hiç alakası yoktu bu evle. Onu da göstereceğiz.
Kapısı bile yoktu. Biliyorsunuz arkadan giriyorduk. Kapı böyle tahta çakılmıştı.
Evet.
Cam yoktu.
Evet.
İlk geldiğinizde ya burası bir şey olur mu diyecek derecede kötüydü.
Ama
E, şu anda da arkadaşlar karar versin.
olmuş. Ha, olmuş diyebiliriz. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Girişte böyle sol tarafa bir living room gibi yaptık.
Burada yine anlatacak olursak e, full remodel yaptık. Yani bütün evi baştan aşağı yeniledik. Yerlerimiz yeni. Yine e, luxury vinyl plank kullandık. E, buradaki öndeki camlar yeni. İşte bütün boyası yeni, ışıklar yeni.
Işık detayı önemli biliyorsunuz. İbrahim Bey sever.
Kapılar yeni. Evet, kapılar yeni.
Kapılar yeni.
Bu tarafa dönecek olursanız
Burası zaten evin en güzel yerlerinden biri. Mutfak gerçekten çok güzel oldu.
mutfak, ha, burada evet, evet e, yüksek yaptık.
Boydan boya yaptık değil mi bunda?
Bir de burada asıl detay şu Çağrı. Normalde kapıyı açtığınızda burası duvardı. Burası da duvardı. Kapı direkt duvara bakıyordu. Burayı açtık biz. Burayı da açmış olduk. Normalde buradaki duvara şeydi bu. E, kabinet vardı burada. Burayı böyle open konsept yapmış olduk. Daha önce de söylemiştik, hani Amerikalıların sevdiği bir sistem bu.
Evet.
Hani oturdukları yerde işte mutfakla beraber e, hareket ediyorlar.
Burada ben backsplash'i çok sevdim. Tezgah arkası mı deniyor?
Evet.
Türk. Şu çok güzel olmuş.
Yani son e, dört beş evde e, aynı modeli kullandık. E, bazı yerlerde daha böyle bir pop-up yapıyor. Bütün appliance'lar yeni yine. E, hepsi yeni.
Bunlar da yeni olduğu belli olsun diye çıkarmıyoruz.
Evet. Tabii tabii dokunmuyoruz şeylere. Hani insanlarda daha böyle bir güven şeyi veriyor.
Şöyle.
Etkisi yapıyor.
Öyle. Evet. Evde klima da yeni.
Klima yeni, çatısı komple yeni. Yani şu an bu evi alacak kişi e, sıfır masrafla yıllarca oturabilir burada. Yani hatta havuz tarafına geçelim. Havuzu da e, komple yeniledik. Alana hayırlı olsun diyorum.
Şimdi biraz bir karmaşık bir buranın floor plan'i var.
Evet, floor planı biraz böyle labirent gibiydi işin açıkçası. E, arkadaki odadan geçince gösteririz. Bir sürü e, aksesler vardı, içeriye girişler vardı. Onları kapattık, bazılarını odaya çevirdik.
Evet.
E, daha öncesi çok daha karışıktı.
Aynen.
E, biz biraz e, kendimize göre toparlamış olduk evi. Şu an daha kullanışlı, floor planı daha iyi.
Evet. Mesela şurası. Buradan böyle bir geçiş vardı. Buradan yol sonuna kadar gidiyordu. Değil mi?
Evet, evet. O karşı duvar yoktu.
Burayı ne yaptık?
Oraya biz klozet ekledik. Burayı odaya çevirdik.
Evet.
Daha önceki videolarda söylemiştik. Eğer bu klozet olmazsa odadan sayılmıyor.
Evet.
O karşı duvar açıktı. Ee, direkt havuza kadar gidiyordu.
Havuza kadar gidiyor.
Biraz sonra görürler. Aha.
Evet. Onu ne yaptığımızı şimdi gösteririz.
Şurada şöyle bir detay ekledik.
Evet. Biraz tepede olmuş ama değil mi? Sanki.
Ya orta kısım müsait değildi şeye. Baktık aslında. Hatta buralara da evet spot ekleyecektik.
Yoksa buraya.
E, çatı müsait değildi kablolamaya. E, mecburen böyle bir yöntem bulduk.
Şurada bir banyomuz var. Bu da tam banyo. Aynası takılı. Az önce takıldı. Aynası da yetiştirdik Open House'a.
Evet, yeni e,
Burada bunun kapağı gelecek.
evet, detaylar.
Ufak tefek şey böyle bir ne deniyor?
Çok ufak detaylar var.
Düzeltmeler yapılacak. Evet, düzeltmeler yapılacak. Daha önce kullanmıştık bunu birkaç evde.
Evet, söylemiştim ben. Bundan sonra bu taşı görecekler genelde.
Bu da bitene kadar. Elbet bu da bitecek.
Var, değişik çeşitlerimiz var ama bu güzel şu an banyolar için ideal.
Yer de güzel. Hepsi tabii banyo tamamen bu da yenilendi. Ev bin dokuz yüz altmış sekiz yapımı. Birazcık şey tabii, e, hani daha önceki gördüğünüz evlere oranla metrekaresi ufak şeylerin, ama biz bu şekilde getirince büyük oldu. Özellikle önce şurayı göstereyim size. Burada bir oda var. Bu da normal standart bir ona on iki Yani yüz yirmi square foot bir e, alan burası.
Evet, burada detayı hatırlatalım. Burada burası açıktı Çağrı. Normal orada zaten en son o büyük game room'u gösterince anlayacaklar.
Evet.
Burada bir kapı vardı. Bir sonraki odada da bir kapı vardı.
Evet.
Onları biz kapattık.
Yani labirent gibiydi kısacası, öyle diyeyim.
Evet, bildiğin labirent, evet.
Biz bunu biraz daha normal hale getirdik. Burası da
Evet, tam o arkandaki duvarda da yine bir kapı vardı. Orayı da kapattık.
ne varsa kapattık. Yatak odası bu halde, yine görmüş olduğunuz gibi çok güzel şekilde döşediler evi designerlar. Orada bir klozetimiz var. Giyinme dolabı. Burada. Bu oda için yeterli. Banyomuz. Banyo biraz küçük.
Evet.
Banyomuz biraz küçük. Normalde cam da takacaktık da İbrahim Bey dedi nasıl bu ev çabuk satacak dedi.
Burada e, artık çabuk satılır, evet.
Masraf, fazla girmeyelim dedi masrafa.
Girmeyelim. <laughs>
Evet, o yüzden yoksa hani cam olsa daha bir şekil dururdu.
Evet. Hem cam hem belki şu duvarı kaldırıp şeyden biraz, klozetten biraz alabilirdik ama ortadan main line geçiyor e, suyun. E, borular geçtiği için o hareketi yapamamış olduk.
Evet.
Şurada yine belki bir dolap konabilir bu arkaya, kapının arka tarafına. Evet, pantry.
Şuraya bir şey raf, raf konabilir.
Hı, raf olabilir, dolap olabilir.
Evet.
Evet, biraz eski yaptığımız e, banyolara göre, yani master ana banyo biraz ufak tabii burada.
Evet, güzel. Evet. Burası şimdi az önce o oda kapattık dediğimiz yerde, ilk gösterdiğim oda soldaki.
Evet, başlangıçtaki. Evet.
Buradan kapattık ki burayı büyütelim diye, hem orası oda olsun diye. Böylece master bedroom böyle iki section, iki bölmeli gibi oldu. Burası da bir ufak hani workstation. Burada bir çalışma, hani ofis tarzı. Yatak odasının içinde bunlar yapılıyor böyle. Bu tarz. Bence güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani dizayn ederken de söylemiştik. Bu güzel bir ihtiyaç. Özellikle bu havuzla birlikte olunca e, bence burası tam böyle hem vakit geçirilecek yer, hem e, yatak odası da burada. Bence günün büyük bir bölümünü burada geçirebilirler. Duvarı da normalde aslında kaldırabilirdik ama kirişlerden dolayı kaldıramadık burayı.
Yok, yine ferah ya. Evin bu tarafı daha çok şey yapıyor, güneş alıyor.
Yok, çok güzel, çok güzel. Evet.
Güzel. Camların bazılarını değiştirdik, bazılarını değiştirmedik.
Evet, mesela bu kapı yeni.
Evet, bu kapı çok eski usullü. Havuz bölümümüz. Burası da normal beton. Buraya da biraz bir şeyler yapabilirdik. Fantezi, hani taş, pavers yapabilirdik. Ama bizi birazcık hem zaman olarak Evet.
Evet, planda da vardı aslında. Biraz G C ya boyayıp geçelim dedi. Hani çok e, fark etmez dedi. Biraz ona uyduk.
Evet.
Aslında e, traverten yapabilirdik. Evet.
Evet. Ama neyse, bu ev güzel. Zaten fiyatına uygun yaptığımız için çok fazla teferruata girmedik bu evde. Havuzu büyük. Normal standartlara göre büyük bir havuz. Tabi spası yok. Ama yine eski usul. İçi yapıldı. İçini yeniledik. Bütün taşlarını, kenardaki waterline tile'larını değiştirdik. Peyzajda ağaçlar falan bunlar daha güzel, daha bakımlı oldu. O yüzden burayı güzel bir şekilde satacağız gibi geliyor bana. Çok ümitliyim ya.
Şimdi burası böyle bir walkway.
Evet. Taşlar burada böyle şeydi, inişli çıkışlı. Onları düzelttirdik.
Çünkü şeyden ağaçların kökleri kaldırmış.
Evet. Evet.
Onları level'ladık, değil mi? Düzelttirdik.
Evet, evet. Aha.
O bile fark ediyor ya. Bazen böyle detaya kaçmayınca sıkıntı oluyor. Şurada shed var.
Evet, bu daha önce söylemiştik. Bunu aslında seviyorlar eğer güzelse. İnsanın elini rahatlatıyor. Öbür türlü biliyorsun garajlarda bir türlü şeyden kurtaramıyorsun yani.
Evet. İçeride yerin limitli olursa baksana burası bayağı bir şey.
Yani normal yaşam alanına bile döndürülebilir yani.
Sen burada bir şey var ya, tabir. Dog house diye. Hani karı koca kavga ederse kocasını kulübeye yolluyor dedikleri de.
He.
Burası uygun yani, yaşanabilir öyle bir sıkıntı olursa. Buradan girmeyelim.
Tamam.
Burası çıkıyor. İçeriden girelim.
Evet.
Onu da İbrahim Bey bize göstersin nereden gireceğiz. Şimdi iki çıkış var. Biri oradan, biraz sonra göstereceğimiz odadan.
Biri, evet, bu binaya tabii e, ek olarak eklenmiş çağrı. Buradan yapılmış ama izinli yine. Çok güzel bir alan oldu. Biz game room diye tanımladık. E, gelenlerin de aslında hoşuna gitti. Çünkü yeterli sayıda oda var burada zaten.
Evet. Bu tarafı gördünüz.
Geçelim. Evet, evin yani ev bu tarafta aslında.
Yani
Şu an orası ekstra garajla beraber ekstra bir yere geçiyoruz.
evet.
Ama çok kullanışlı bir yer.
Ya şunlar falan çok iyi oldu ya. Evin girişi. Değil mi Sefa Hanım? Mobilyalar çok güzel döşemişler. Harika olmuş.
Burası normalde A C yeriydi. Ee, şu an işlemleri bitti. Ee, permit'i alınmak üzere. Buraya mutfakla beraber işte ne deniyordu? Ardiye gibi veya işte erzak dolabı olacak burada.
Erzak dolabı.
Bunu da işte bir haftaya yapacaklar. Sadece bu kalmış oldu. Ufak detaylardan. Ee, burası da o söylediğimiz alan. Ee, bina, evet, garajdan da giriliyor.
Aynı zamanda garajdan da giriliyor buraya. Değil mi?
Bu garaj kapısı da değişecek. Backorder çağrı. Bunun ölçüleri, evet, ölçüleri de farklı olduğundan hemen bulunabilen bir kapı değil.
Yangına dayanıklı falan olması lazımmış.
Bayağı da oldu aslında sipariş vereli ama gelmedi daha.
Yeri boyattık.
Yakın zamanda. Evet, yeri boyattık. Çamaşır ve kurutma makinesi garajda. Ee, biraz eski usul.
Evet.
Ee, içeri alınabilir belki.
Evet.
Bunu artık alıcı da kendisi de yapabilir.
Ya kimisi tercih ediyor. Hani yaşlılar daha çok alışkın böyle şeylere aslında. Daha eski evlerde.
Evet, eskiler.
Az önce gelen bayan da diyordu. Ama genelde bayanlar evin içinde olmasını tercih ediyor. Burası ekstra olan.
Burası e, ekstra olan yer. E, içeriden anlattığımız olay şuydu. İşte o labirent gibi olay. Burada bir kapı vardı, bu odaya giren. Burada bir kapı vardı, bu odaya giriyordu. Bunları kapatıp burayı böyle bağımsız bir e, alan yaptık. Hatta e, evet, bar vardı.
Şurada bar vardı köşede.
Barı söktürdük orada. E, biz normalde bir bilardo masası da koymak istiyorduk ama evi döşeyen langırt getirince artık ihtiyaç kalmadı. Normalde buraya bir bilardo masası da koysam burası on numara.
Evet.
E, misafirin geldiğinde iyi bir vakit geçireceğin çok güzel bir yer.
Evet.
İşte sinema salonu yap şu duvara mesela. İşte bilardo masası, e,
Evet.
Aslında hani banyo olsa tamamen dışarıdan bağımsız bir şey bile olabilir.
Aslında evet, evet, evet.
Evet.
Yapabilir ya, ekleyebilir. Yani e, artık ha yani şimdi bazı şeyleri de alan kişinin kendi zevkine göre değiştirmesi gerekiyor.
Potansiyel var.
Yani aynen öyle yani.
Her şeyi biz yapamayız ki İbrahim Bey.
Evet.
Yani her şeyi biz yapamayız.
<laughs>
Biz kaliteli bir yaşam sunuyor olabiliriz ama
Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum.
herkesin kalitesi kendine.
Evet. Yani belki başka amaçla da kullanabilirler ama şu anki e, mantıkla e, yo, evi ayrı, burası tamamen ayrı ya, girişi de var.
Mesela ne olabilir? Masaj odası olabilir, hobi odası.
Buradan da girişi var.
Hı hı.
Burayı kiraya verebilir. Yani bu sistemi biz devamlı neden anlatıyoruz? Normalde mortgage'da aldığınızda burayı diyelim iki bin dolar mortgage varsa şöyle bir yeri bin beş yüz dolara kiraya veriyorsunuz. Yani aslında bir odayla bütün evin masrafını çıkarabiliyorsunuz. Buradan tekrar hani yatırımcılara sesleniyoruz. Böyle evler geldiğinde kaçırmamaları gerekiyor. Çünkü bunun kapısı ayrı, girişi ayrı. Buraya ufak bir e, şu duvarın arkası işte gidere bağlı olduğu için bir banyo eklesen aslında burası minimum bin beş yüz bin sekiz yüz dolara kiraya verilebilir.
Tabii Winter Park'ın göbeği.
Tabii merkezi bir yer burası.
Evet.
E, o amaçla kullanılabilir. Ne bileyim annesi babası olup e, ayrı yaşamak isteyenler şuradan duvarı kapatır. E, o şekilde de kullanabilir. Aile içerisinde de ayrılabilir. Bazen genç çocuklar ayrı yaşamak istiyor. Dediğim gibi yine kesersin, ayırırsın.
Özgür. Evet.
Hani şey çok, option çok.
Evet. Güzel oldu. Çünkü ilk geldiğimizde ya bunun tavanı falan basık, ne yapacağız dedik. Sonra böyle game room tarzı şey yapınca evet.
Tabii bir de buradan başlamıştık evi gezmeye. Ya hiç girmesek mi dedik. Biraz daha gezince acaba.
Tabii çünkü ana kapı dediğin gibi kapalıydı. Biz buradan girdik.
Evet, biz buradan girdik. Ee, bir, bir ilk etapta bir korktuk yani ama şu an evin geldiği son durum itibariyle e, hızlı satılacak gibi de duruyor.
Dedik nereye geldik biz? Evet. Evet. Aynen öyle. Mutfağı tekrar göstereyim. Ya benim en sevdiğim hakikaten şu detay. Backsplash çok güzel uydu. Kabinet bunun biraz da farklı galiba bizim yaptığımıza göre.
Evet, bu, bu bir, e, bir kalite daha e, iyi.
Diğer evlerde.
Biz normalde e, white shaker dediğimiz diğer modeli yapıyorduk. Bu biraz daha böyle e, M D F gibi duruyor.
Evet.
Malzemesi biraz daha iyi bunun diğerinin görüntüsüne göre.
Evet. Şimdi evi gördünüz, beğendiniz umuyorum. Yazarsınız yorumlara. Burayı kaça aldık? iki yüz yetmiş bine aldık. Değil mi?
Evet, doğru.
Evet, burayı iki yüz yetmiş bine aldık.
yüz on gitmiştir. Yani normalde yüz bin dolar direkt zaten şeyimiz var. Kontratlarımız var.
Evet.
Aldığımız var. İşte kontraktörlere ödediğimiz paralar var. Ama arada da yine e, o listede olmayan masraflarımız var yani.
Tabii.
yüz on. Hı hı.
Çıkıyor, çıkıyor ister istemez.
Evet.
Appliance'lar var, her şey fıstık gibi yeni e, beyaz eşyalar. Yani yüz on bin dolar harcadık. iki yüz yetmişe satın aldık fiyat. Ama bunun ıvır zıvır kapama masrafı bizi o iki yüz doksanları buluyor. iki yüz doksanları buluyor. iki yüz doksan biraz da geçiyor hatta çünkü karşı tarafında masraflarını ödüyoruz. Her neyse iki yüz yetmiş artı masraflar iki yüz doksan bin, yüz on bin dolar harcadık. Geldik dört yüz bine. Bu evi dört yüz doksan dokuz beş yüze koyduk.
doksan dokuz bin koyduk.
Neden? Tam beş yüz altı. Hani is-, daha fazlaya da koyabilirdik. beş yüz yirmi, beş yüz otuz, beş yüz kırk. Ama biraz daha uzun kalabilirdi markette. Ee, bir de şeyi kaçırıyoruz. Yani beş yüz bine kadar bakan müşteri kitlemiz var. Onu kaçırıyoruz. Sonuçta arama kriterleri beş yüze kadar yazanları da dahil etmemiz lazım diye düşündük. beş yüzün bir tık altında tuttuk ama, e, inşallah beş yüzün üstüne de satabiliriz. Çünkü çok güzel bir şey var.
Müşterileri e, aslında ayartıp üst üste teklif alıp e, biraz daha fiyatı arttırmak aslında hem iyidir, iyi olur yani.
Ha tabii tabii. Tabii. Biraz daha ilgisini çekmek.
Evet.
Yani maksat o.
Evet.
İlgilerini çekelim. Daha çok kişi gelsin, daha çok kişi baksın. beş yüz, beş yüz on, beş yüz yirmi İnşallah oralara gideriz.
Evet. Evet. Bekliyoruz yani.
Gitmesek de böyle de satsak sorunsuz olması önemli. Bazen kontrata giriyoruz.
Evet.
iki ay kalıyoruz. Neden? Kredisi, bir şey, bir sıkıntı çıkıyor. Uzadıkça uzuyor. Şu an bir tanesi uzadı mesela. Her hafta uzatıyoruz. Umarım güzel bir şekilde bitiririz. Biri daha geldi.
Hello.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapanışı bile yapamadık. Ne yapıyoruz sonra?
Burada şeyi de söyleyebiliriz Çağrı. Bu evin her şeyini izinli yaptık. Ee, bizden yana bir sıkıntı yok.
Ha, normalde kaçak yapıyorduk.
Bunu da bir ara anlatayım ben size. İzinli, izinsiz e, nasıl yapılıyor diye. Satış aşamasında bizim taraftan bir sıkıntı yaşamayacağız yani.
Evet. Her şey belediyeden izinler, ruhsat, ruhsat. Bu sefer yaptık.
Kağıdına uygun.
Heh. Kağıt kürek tamam.
<laughs> Karadenizlilik yapmadık bu sefer.
Heh, heh. Aynen öyle. Kaçak kat çıkmadık. Kaçak yapı yapmadık. Her şey kağıdına uygun oldu. Tabii onun için de biraz daha masraflar artıyor.
Bu da niye öyle oldu? Yer önemli çünkü. Burası prime bir area. E, rastgele kafanıza göre iş yapmanız zor. Yaptık işte biliyorsunuz. E, şimdi <laughs> o arkadaş anladı kendini.
Bir arkadaşım evet evinde. O arkadaş buradan selam söylüyoruz ona.
<laughs>
Nasip ona denk geldi. Bize de böyle arada denk geliyor. Komşu huysuz birine denk geliyorsunuz, öyle diyelim. Arıza yapıyor, şikayet ediyor, geliyor.
Rahatsız olabiliyor.
E, burayı yaptı, iznini aldı mı almadı mı? Böyle sorunlar oluyor. Biz yaptık mı kağıdına göre yapıyoruz. Değil mi İbrahim Bey?
Öyle öyle. Bizde her şey net.
Bu, bu gördünüz. Ha, aynen. Ee, o zaman size çok teşekkür ediyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de bildirin.
Beğenmiş gibi yap.
<laughs> Beğenmediyseniz de bildirirsiniz.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Evet, yakın zamanda.
Soon. Coming soon. Evet.